Bir dönem Fenerbahçe'de de forma giyen İspanyol yıldız Daniel Güiza, İspanya'da konuk olduğu bir TV programında Real Madrid'in Brezilyalı yıldızı Vinicius Junior'ı yerden yere vurdu. İşte detaylar: 2008 ila 2011 yılları arasında Fenerbahçe forması giyen İspanyol yıldız Dani Güiza, 45 yaşında olmasına rağmen aktif kariyerine devam ediyor. Rayo Sanluqueño forması giyen Güiza, İspanya'da katıldığı bir TV programında Real Madrid'in yıldız ismi Vinicius Junior hakkında çarpıcı ifadeler kullandı. Onu kovardım, Güiza, Real Madrid ile ilgili kısımda şu ifadeleri kullandı: "Şu anki Real Madrid'den birini değiştirirdim. Ama bunu söylemek hoş olmaz. Onu Real Madrid'den kovardım. Beni rahatsız eden, bütün gün şikayet etmesi, bütün maç boyunca şikayet etmesi. Çocuk, bu futbol, burada temas var, şükret ki VAR var, eğer Pablo Alfaro sana Sevilla'da dokunursa ve VAR olmasa, o zaman çok konuşurdun. Ben Rodrygo'cuyum, Vinicius bir kazanan ve Real Madrid'e çok iyi maçlar kazandırdı ama ben Rodrygo'nun fanıyım. Rodrygo'nun as oyuncu olmamasını hala anlamadım, o, Real Madrid'in sahip olduğu en iyi futbolcu. Mbappe, geleceğin büyük efsanelerinden biri olacak."